Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Power Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanki. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, istersen e, videoya geçmeden önce, tanıtacaklarımıza geçmeden önce bir konseptten bahsedelim arkadaşlar. Ondan sonra tanıtımlara geçelim.
Tamam kanka. Konseptten bahsedeyim size kısaca. Sunucumuz Hard. İstanbul'da geçiyor. Ee, Türk olarak. Ekonomi de hard aynı şekilde. Türk rolleri sergiliyoruz. Amerikan rolleri yasak.
Okey.
Ee, öyle.
Tamamdır, ben F bir panellerini göstereyim arkadaşlar hızlıca.
Ekonomi.
F bir yardım panelleri mevcut. Buradan site, Discord, her şey zaten var. F ikide rapor panelimiz var. F üç zaten birlik, F dört Crosshair. Ee, F yedide böyle bir panel var. Oyuncu paneli. Buradan her şeyinizi görebiliyorsunuz zaten, paranıza dair falan filan her şeyi görebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. F sekiz zaten şey, ondan sonrası e, sanırım F dokuz, F onda e, bu şekilde karakter değiştir ve O C Market geliyor. O C Market'e girdiğinizde işte buradan bakabilirsiniz. Birçok şey var zaten burada. Buralarda kontrol edebilirsiniz siz kendinize. Evet, bu arkamızda görmüş olduğunuz üç adet sanırım çekiliş, doğru mudur?
Aynen kanka. Bu araçları.
Burada bir tane A M G G T R var Mercedes. Ee, burada Nissan G T R var. Ee, burada da B M W M iki var. Bunlar arkadaşlar sizlere çekilişe verilecek. Çekilişin şartları da e, söyleyin isterseniz çekiliş şartlarını.
Şimdi çekilişin şartları Discord'umuza gelip çekiliş odasından tepkiye tıklayarak katılmak.
Tamamdır.
Sadece onu yapmak gerekiyor. Bu çekiliş ise video yayınlandık, yayınlandığı gün büyük ihtimalle o zaman paylaşmayı düşünüyoruz.
Aynen öyle. Duydunuz arkadaşlar. Sadece e, Power Roleplay'in Discord'una gidiyorsunuz. Çekiliş odası var. Çekiliş odasında emojiye tıklayarak çekilişe katılıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. E, evet, istersen ufaktan başka çekiliş var mı bu arada, onları da sorayım, ondan sonra geçelim.
Ee, bir de biz çekiliş olarak Uzi ve iki tane Deagle düşündük.
Uzi ve iki tane Deagle.
Onlar
Aynı şekilde mi çekiliş odasından?
aynen onlar da tek tek zaten görebilir arkadaşlar. Evaryon'a da atarım ben.
Tamamdır. Görmüş olun arkadaşlar, şu anda üç araç ve iki Deagle ve bir adet Uzi ile birlikte çekiliş var. Haberiniz olsun. Discord'a gelerek çekiliş odasından çekilişe katılabilirsiniz. İsterseniz geçelim şeylere.
Geçelim kanka. İlk olarak e, hastane Ziraat Bankası'nı göstermek istiyorum size.
Geldim. Geldim. Hastane bu şekilde arkadaşlar. E, T C Sağlık Bakanlığı yazıyor. Güzel bir tekstürle birlikte. Burada özel Akropol Hastanesi. Gayet güzel bir tekstür var. İçini gösterelim mi?
İçine e, aynı değiştirmeyi
Okey. E, klasikse hiç göstermeye gerek yok. Burada Ziraat Bankası objesi var. Yine aynı şekilde banka olarak bura kullanılıyor. E, içine bakayım.
içine de bakabilirsin bankanın. Bankanın içini biraz değiştirdik biz.
Okey. İçi de bu şekilde arkadaşlar, gayet güzel A T M'ler var burada. Ee, burada işte telefon konuşmaları vesaire tarzı bir şeyler var. Burada bir tane ablamız var.
A T M
Buradan da işte etkileşime basarak buradan şey yapabiliyorsunuz. Bankayı kullanabiliyorsunuz. A T M'lerde A T M var mı? Şey.
A T M'lerden de etkileşim var.
Hı, anladım.
Ee, en var.
Anladım. Ha, buradan sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar A T M'ye.
A
Panel çıkıyor, A T M arayüzü, yatırma, çekme, transfer ve bilgiler. Buradan da zaten, e, yapıyorsunuz her şeyinizi. Paranıza falan bu arada F, e, F yedi panelinden de bakabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şu şekilde gözüküyor.
Şimdi bizim, e, bir goto atar mısın kanka sana zahmet?
Atayım. Go tabii.
Şimdi biz bu evleri, e, burada biliyorsunuz ki birkaç yer var, bina vesaire var.
Aynen. Büyük binalar vardı.
Aynen. Biz bunları, e, kaldırdık ve F P S düşürmeyen, yanılmıyorsam F P S düşürmeyen bir evler getirdik biz buraya.
Hı hı.
Bunların amacı, e, insanlara verilecek ve donate değil. Bunlar da diğer evleri açtırdıkları gibi ticket açarak,
I C parayla açtırabilecekler.
aynen F iki atarak açtırabilecekler.
Sadece o bir gereksiz binalardan, yani şu tarz binalardan kurtuldunuz arkadaşlar. Hani bu şekilde kirli gözüküyordu, böyle gayet güzel durmuş. Ellerine sağlık, harbiden hoş olmuş.
Biz de F P S düşürmesin diye belediye ve, e, polis tarafını biraz şey tuttuk, e, modsuz tuttuk ama exterior'la.
Okey, gayet iyi. Yani eksteriyor var, gayet iyi. Bu şekilde arkadaşlar P D'nin içi de bu şekilde eksteriyorlu bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde belediyede modsuz tutmuşlar F P S bakımından ama şuradaki Türk bayrakları bile yetiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir görünümü var belediyenin de. I G S şu şekilde arkadaşlar.
Bu map'te de sosyal.
Onu göstereyim. Böyle hani diğer sunuculardan farklı bir I G S tarzı var. İşte buradan yine benzin alabiliyorsunuz. İçeride yine market var. Market şeyini arayüzünde göstereyim ben size. Sağ tıklıyorsunuz. Bu şekilde mağaza menüsü var. Buradan işte sırt çantası, televizyon, sigara paketi falan vesaire alabiliyorsunuz gençler satın alıp tıklayarak. Mağaza bu şekilde. Bir de Alhambra mı dedin?
Aynen kanka. Ondan önce de şurayı göstereyim. Burada bir
Ne, burada Türk marketler var. Gayet güzel.
aynen öyle. Buralara interior açılacak en yakın zamanda.
Aynen.
Bir de bu, bu arka tarafta Vestel vesaire yazısı var.
Geleyim Go to bir. Aa, aynen. Biraz daha ileriki tarafta motel taraflarında Turkcell, Vestel vesaire yazıları var. Gayet güzel. Hani sunucuyu Türkleştirmek amacıyla.
Aynen.
Gayet zaten sadece Türk rolleri dönecek dedin. Amerikan vesaire yok dedin. Gayet güzel. Alhambra'nın önünde kafe görüyorum. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Kafe var arkadaşlar. Burada da gelip sosyal R P çevirebilirsiniz. Yani gelir burada yemek rolleri, işte kız arkadaşı yaparsınız. Burada sohbet, muhabbet, goy goy toplantı yapabilirsiniz. Burada zaten açık bar da var. Buradan gereken rolleri yaparsınız. Sıkıntı yok. Aynen bak orada arkadaş oturdu mesela.
Şöyle bir tane daha sosyal R P alanımız var. Bir bot atarsan.
Atayım. Geldim. Burada hemen şöyle göstereyim uzaktan.
Burada Uzi konseri falan yapmayı düşünüyoruz.
Hmm, çok iyi aynen.
Yani her an
Konser alanı için harbiden harika bir yer. Sosyal R P odaklı bir şey yapılmış.
arka, arka,
Gayet güzel.
Bu şekilde. Slash ses sistemimiz var kanka, onu da söyleyeyim.
Slash ses yazalım. Buraya aynen U R L yapıştırıyor. Sitelerin zaten linkleri var. Burada buraya girip YouTube'dan U R L kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda hoparlörü kur dediğinizde ses sistemi bir şekilde çalışıyor. Haberiniz olsun. Onun da bilgisini vermiş olalım.
Kıyafet dükkanında e, kıyafetlere ufaktan bir göz gezdirebilirsin.
Ondan önce bir dakika ben şeyi gördüm. Sanayi map'ini gördüm. Farklı bir sanayi map'i var burada. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Sanayiye geldiğinizde gençler normal sanayi yerinde fakat sanayi sitesi yazıyor, görmüş olun, Türkleştirilmiş ve burada Atak Otomotiv yazıyor. Kardeşler Otbans, Özgül Otocam, Turan Hidrolik vesaire, çok güzel map yapılmış. Gerçekten hani bunu bilmiyorum, ben daha önce görmedim böyle bir mapler başka sunucularda. Çok güzel, arkada otopark kanalı var. Bildiğin sanayi adası katılmış. Başka ne demiştin?
E, biz bir de eksteriyorla G Y M yaptık.
Hı hı.
Hani e, bir kıyafet dükkanının arkasında hemen gelip de görebilirsin.
Hemen e, geliyorum. Binko'nun arkasında aynen. Cime geldim. Ha, buradan normal eksteriyor bir şekilde giriyorsunuz.
Bu şekilde
Burada dışarıdan da gözüküyor, doğru mudur? Hemen şöyle bakalım. Aynen öyle. Dışarıdan da gözüküyor içerideki kişiler. Buradan gelip arkadaşlar spor rolleri sergileyebiliyorsunuz. Burada bir tane ring var. Burada sanırım dövüştür, tarzdır, o tarz şeyler ya sergileyebiliyorsunuz.
öncelik e, ilk e, sunucu açılışında daha fazla olarak burada dövüş ring rolleri yapılacak.
Hı hı.
Kazanan arkadaşlara da yüklü miktarda para verilecek.
Etkinlik bazında.
Bu da açılışa yardım eden oyuncular anlamında.
Gayet güzel. Ne zaman açılıyor bu arada? Hemen onun da bilgisini verelim.
Sunucumuzun açılışı e, iki haftaya kadar yakın bir süre düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir tam bir tarih veremeyiz.
Hı hı.
Çünkü tam bir tarih vermeye yakın değil daha sunucu.
Aynen.
Ayarlanan birçok değişik bir şey var.
Bu arada Binko'nun içine geldim.
Burada
Burada da farklı bir interior var. Hani bunu da daha önce görmedim açıkçası. Çok büyük ve güzel. Üst katı da var. Oraya da gösterdim zaten. Buradaki şeye tıklayarak da görebiliyorsun zaten buradaki şeyleri.
ve
Gayet güzel. I D'leri, fiyatları vesaire hepsi yazıyor yan tarafta. Buradan bakabiliyorsunuz. Buradan da e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Kadın erkek olarak iki, iki kişiye ayrılıyor. Buradan tıklayarak kategorilere alışveriş yapabiliyorsunuz gençler.
e, sunucumuzda galerimiz e, şu anlık e, I C sistem değil ama I C sisteme geçeceğiz.
Hı hı.
Ve gelen arkadaşlar kendilerine burada araçlarını hazırlayabilirler şimdiden.
Hı hı.
Çünkü I C sisteme geçtiği zaman bu fiyatların hepsi değişecek.
Ya bir süre sonra anladığım kadarıyla belirli bir süre normal galeride satılacak.
Daha
E, insanlar araç araçlanmaya başladığında ise e, bu I C sisteme dönüp artık oyuncular kendi arasında ticaret yapacak. Doğru mudur?
Aynen öyle. N P C araçları görebilirsin.
Aynen, güzel düşünülmüş bir şey. Aynen, burada da N P C dediğim gibi tıkladığında araçları görebiliyoruz. Ee, burada rengini vesaire de ayarlayabiliyoruz sanırsam. B M W M iki, M beş, McLaren falan var. Gayet güzel. Tofaş Doğan S L X.
Bildiğiniz arkadaşlar Türk arabaları var. Buradan gelip istediğiniz bakabilir. Mercedes Vito sistemli, Sprinter sistemli yazıyor zaten hepsinin yanında. Buradan renkleri seçerek satın ala tıklayıp satın alabiliyorsunuz gençler. Zaten fiyatları da şurada yazıyor. Aynı şekilde vergisi de orada yazıyor. Bu şekilde galeri sistemi.
Ve yani, e, diğer sunucularda bu kadar meslek olduğunu düşünmüyorum ki bizim sunucumuzda on dört on beş tane meslek bulunuyor. F on bir arayüzünden gösterebilirsin.
F on bire bakıyorum şu anda tüp taşımacılığı mesleği var. Çimento, yine madenci mesleği var. Kara para aklama, sanırım kara parayla alakalı yani kenevir mesleğimiz var. Temizlikçi mesleği, tabut taşımacılığı, kargocu mesleği, kıya-, ka-, e, şarap kaçakçılığı, odun taşımacılığı, odun mesleği, araba teslim, e, dondurma taşımacılığı, balıkçılık mesleği, kargocu mesleği, çöpçülük, yumurta dağıtım. Gayet güzel sistemler var burada. Gayet güzel map'ler var. Zaten hepsinde blipi burada görmüş olduğum gibi şeylerle belirtilmiş. Kenevirlerin örnek veriyorum. İşte aynı şekilde mesleklerin hepsinin buradan bakabiliyorsunuz. Odun teslim, işte odunculuk mesleği, madenci mesleği, balıkçılık mesleğinin hepsi, e, şeyde gözüküyor gençler. F on bir haritasında gözüküyor. Buradan da işte tıklayarak, e, şey yapabiliyorsunuz. Gidebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz.
Arkadaşların, e, düşüncesi şu anda şey olabilir. Legal olarak, e, en çok para veren mesleği de söyleyelim videoda.
Hı hı. Evet.
Ufak bir olarak. Çöpçülük şu anda ayarlanmadığı şekilde, yani ayarlandı ama sunucu açılışına özel olarak ayarlandı tabii ki de.
Hı hı.
Değişecek ileri zamanda galeri sistemi gibi.
Evet.
altı bin T L para veriyor şu anda.
altı bin.
Aynen öyle. altı bin T L para veriyor şu anda. Bu sadece, e, insanların meslekten şimdilik zevk alması için.
Anladım.
Yani gelip de
Yani sunucu açılışında gelin gençler. Hiçbir mesleğe gitmeden direkt çöpçülük yapın. Zaten dediği gibi arkadaşın, e, sunucu açılışına özel bir rakam bu. İlerleyen zamanlarda düşürülecek muhtemelen. Siz gelin abi çöpçülükten paranızı kasın, alacağınızı alın, ondan sonra salın çöpçülüğü yapın sayınız rolünüzü. Mesleğe boğmak istemiyor arkadaşlar sanırsam size. Yani rahat rahat takılın diye, rollere odaklansın diye bu şekilde bir şey düşünmüşler.
Aynen öyle.
Gayet de güzel olmuş.
Bu sunucuda normalde, e, başka sunucularda gördüğüm kadarıyla yetmiş beş T L, yüz T L gibi bir fiyat istiyorlar sanırım, yanılmıyorsam.
Aynen.
Kesin de konuşmayın. Biz bunu açılışı özel olarak ücretsiz size skin şansı veriyoruz.
Ya istediğiniz skin'i ekletebiliyorsun gençler çekilişe katılıp kazandıktan sonra.
Ve aynen öyle. Katılım da şu an, e, az zaten.
Hı hı.
E, ileri zamanda
Kazanma şansınız çok olur gençler. Gelin istediğiniz skin'i ekletirsiniz. Kendiniz özel skininiz olmuş olur.
aynen öyle. T R T haberimiz var. Bakabilir.
Hemen oraya da bakalım. Şöyle uçarak gideyim. Aynen burası gençler. T R T Haber. Yine aynı şekilde Türkleştirilmiş, gayet güzel.
Bir reklam
İçerisi gösterelim mi?
olur. Reklam da verebilirsin hatta. Gösterme amaçlı.
Buraya geliyorsun gençler. Burada zaten in-, e, pet karşılığı sağ tıklayıp etkileşime tıkladığınızda işte burada telefon numarasını yazıyorsunuz. Örnek veren beş yüz beş falan filan falan filan. Reklam içeriğiniz merhabalar.
Power Roleplay ailesi yazalım mesela. Göndere tıkladığımızda gençler zaten buraya düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Sol üstte de düşüyor. Aynen öyle. T V olarak bu şekilde reklam verebiliyorsunuz. T R T Haber'de aynen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet Türkiye uyarlanmış bir şekilde.
İnsanların güzel rol yapmasını istiyoruz.
Yani amacınız rol odaklı olduğu için kalabalığa gerek yok. Rolü kaliteli olan insanlar gelsin yeter.
Aynen öyle. Sunucumuzda e, gösterecek çok şey var daha. Yani eklenecek olan, gösterecek olan. Biz sizlerle bu kadarını gösterdik. Arkadaşlar görmek istiyorlarsa Discord'dan güncelleme kısmından sistemleri atıyorum. Oradan gelip de kontrol de edebilirler.
Gençler sunucu sahibinde dediği gibi e, sunucuda göstermesi gereken çok şey var ama bunu göster göster bir saat, iki saat, üç saatlik video olur. Gerek yok. Biz size gösterilmesi gereken bir kısmı gösterdik. Diğerleri de sürpriz olsun diyelim. Sunucuya gelip hem Discord kanalına gelip oradan güncelleme notlarından takip edebilirsiniz. Hem de sunucu açıldıktan sonra açılışına gelip e, sunucuda ne var ne yok gelip bakabilirsiniz. E, Power Roleplay Discord sunucusu ve sunucu I P'sini koymam muhtemelen Discord sunucusu açıklama kısmında mevcut. Gelerek hem çekilişlere katılabilirsiniz çekiliş odasından hem de sunucuya giriş sağlamış olursunuz. Görüşürüz gençler. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.